Hocam, İslam'a göre boşanan karı koca arasındaki çocuk kime verilmelidir?
Hadane dediğimiz bahistir bu. Hadane dediğimiz ne demek bu? Hadane yani çocuğa çocuğu çocuğa bakmak, çocuğu e, kefaletini almak meselesi anne tarafınadır. Yani çocuğa şefkat edecek olan annedir. Yani ana kucağı, anne, çocuk annede büyüyor. Yani Allah Celle Celaluhu, yani <clears throat> bana deseler ki insan olarak en mukaddes olan erkek mi kadın mı diye sorulsa ilk bakışta kadınlar görülüyor. Çünkü neden? Allah Celle Celaluhu peygamberleri ana kucağına emanet etmiş. Yani devlet erkanını koca padişahları ana kucağına emanet etmiş. Koca efendim paşaları, e, bakıyorsunuz tarihe geçmiş Osman paşaları vesaire ana kucağında büyümüşler. Yani annelerin kahramanlığı veyahut da vazifeleri çok çok büyük. Peygamberleri onlar yetiştiriyor. Padişahları onlar yetiştiriyor. Efendim kahramanları onlar yetiştiriyor. Yani o vesileyle onların vazifesi e, burada e, büyük oluyor. Efendim e, soru tam olarak neydi? Konu bir anda dağıldım.
Hocam, e, kadın ve kocanın e, boşandıktan sonraki çocukları kime verilmelidir?
Ha çocuğun ha, bakım meselesi, hadane dediğimiz, yani çocuğun bakımını işte bu durumda anne üstlenmesi gerekiyor. Yani çocuk kendine toparlayana kadar altı yedi yaşları gibi oralarda yaşlar devreye girer. Yani çocuk artık kendisini e, idare edebilecek on yaşı, e, daha ileriki yaşlara kadar e, anneye bırakılmalıdır. Anne yoksa teyzeye bırakılmalı veya anneanneye bırakılıyor. Anne tarafına bırakılıyor. Yani çocuğun bakımı e, bu şekilde. Çünkü yani baba e, çocuğa kandan bağ oluyor ama o babanın eşi, yani evlendiği mesela eş bu sefer uzaklaşıyor. Yani baba tarafında, çünkü çocuğa kadınlar bakacağı için baba tarafı mesela e, ayrıldıkları için babanın bir başka eşi var. O eş çok bu sefer kan bağı sağlanmıyor. Yani kan bağı e, aranıyor. Burada ince bir nokta budur değerli Ahmet. Evet. Hassas bir konu bu. Evet. Onun için e, hani tam anlatmaya çalışıyorum. Yani çocuğun böyle bir e, akraba, yani akrabasıyla olan mesela a, annesi veya teyzesi veya efendim e, anneannesi, o bağ onun için çok önemlidir. E şimdi baba tarafı önemli değil. Baba tarafı tamam, baba önemli, baba önemli ama çocuğa baba ilgilenemiyor ki. Baba gidiyor işinin başında. Efendim ya her gün geliyor ya üç günde bir geliyor. Yani çocuğu, o çocuğuyla esas ilgilenen kim oluyor bu sefer? Üvey anne oluyor. Üvey anne de kan bağı olmuyor. Bu sefer o çocuk o efendim sıcaklığı yakalayamıyor. Ben uzatmaya gerek yok. Hadane dediğimiz mesele ana kucağı gerekiyor veya efendim teyze annenin yarısıdır. O kuşaktan gidilmesi doğru olacaktır. Çok, bir de o işin duygusallığını iyi yakalamak lazım. Evet.